Merhaba dostlar. Bugün size inanılmaz bir gerçekten bahsedeceğim. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı günler karnımızda kelebekler uçuşuyor ya da neden heyecanlandığımızda midemiz bulanıyor? İşte bunun sırrı bağırsaklarımızda gizli. Biliyor muydunuz? Bağırsaklarımızda tam yüz milyondan fazla sinir hücresi bulunuyor. Bu, küçük bir kedinin beynindeki sinir hücresi sayısına eşit. Evet, yanlış duymadınız. Bağırsaklarımız adeta ikinci bir beyin gibi çalışıyor. Duygularımızı, ruh halimizi ve hatta davranışlarımızı bile etkiliyor. Stresli olduğumuzda karnımızın ağrıması, mutlu olduğumuzda iştahımızın açılması hep bu yüzden. Bu muhteşem sistem, vücudumuzun en büyük sırlarından biri. Bağırsaklarımızı sağlıklı tutmak, aslında beynimizi de sağlıklı tutmak demek. Siz de bu bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.